Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün BİM'den almış olduğum aktüel ürünlerle makyaj yapacağız. Ben hep takip ediyorum. Normalde salı günleri BİM'e böyle makyaj malzemeleri geliyor. Bazen bir iki parça bir şey geliyor. Bazen daha çok şey geliyor. Bugün de güzel makyaj malzemeleri geliyordu gerçekten. Sabahın köründe gittim BİM'in kapısında teyzelerle birlikte bekledim. Teyzeler makyaj malzemesi almaya gelmiş. Ne mana? Kızlarını almaya gelmiş. Onu da öğrendim. Teyze gelmiş böyle diyor. Kızıma diyor makyaj resmini de gösterin, olduğunu da bilmiyor. Şundan almaya geldim diyor. Fırça seti almaya gelmiş. Neyse bugün teyzelerle kapışa kapışa birkaç tane makyaj malzemesi aldım. Sabah baktım iki kişi de bu videoyu gördüm ve kimse makyaj bazı bulamamış. Ben buldum. Makyaj bazımız var. Makyaj sabitleme suyumuz var. Çok övülen bu maskaramız var. Şöyle bir aynalı makyaj fırçası seti aldım. Normalde ben bunu almayı düşünmüyordum. Aslında Trendyol favorilerime buna benzer bir şey eklemiştim ama bugün almayı düşünmüyordum açıkçası. Sonra bir baktım kapış kapış gidiyor yani. Böyle bakmak için elime aldım, tamam mı? Böyle 5-6 tane falan vardı galiba rafta. Bakmak için elime aldım. Kafamı çevirmemle raftakiler bitti dedim. Bari ben de alayım. Bunu da almışken elime aldım. Sadece sarı rengi kalmıştı. Kırmızısı, pembesi mi öyle bir şey vardı. Sonrasında şöyle bir tane de Beauty Blender aldım. Yani sünger aldım. Çünkü benim süngerlerim bayağı bir eskimişti. Yeni bir süngere ihtiyacım vardı. Ruj almadım. Şöyle gloss almadım aslında. Ruj alacaktım. Flormar'ın lip balm şeklinde mi? Yani 3 tane ruju geliyordu. Gloss değil de ruju geliyordu. Onların hiçbiri gelmemişti. Normalde ruj olarak onları almayı düşünüyordum. Gloss almadım çünkü Golden Rose markasından daha önce lip neydi kız? Gloss. Daha önce gloss almıştım. O yüzden gloss almayı tercih etmedim. Bugün bu 3 taneyi, 3 malzemeyi deneyeceğiz. Daha sonra fırçayı ve süngeri de deneyeceğiz zaten video içerisinde. Bu ışıltılı bir primermış. Bunu çok merak ediyorlar. Kimin videosunu görsem şey diyor, primer'ı çok merak ediyordum ama bulamadım falan. Ben buldum. Bugün bunu deneyeceğiz. Gerçekten çok hızlı bitti. Yani normalde mesela arada bir gittiğimde falan, atıyorum geçen hafta salı günü birkaç makyaj malzemesi gelmiş. Orada standta hala duruyor oluyordu ama bu o kadar hızlı bir şekilde bitti ki. Yani bu gelen makyaj malzemeleri varla yok arası bir şeydi. Hemen kaptım. Aldım sabahın köründe. Kız işe gidiyorum. O yüzden video bu kadar gecikti. Neyse çok uzattım. Videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi ilk olarak bu primerla başlayacağız. Keşke paketlerini açsaydım önceden. Daha önce böyle bir primer denemedim. Böyle ışıltılı olduğu söyleniyor. Bakalım. Bakalım nasıl bir ışıltı verecek. Yüzümdeki makyajı da tamamen sildim. Bunları deneyeceğiz diye. Buna da geçen videoda laf edip bu videoda giymeme kaç puan? Ya bir garip duruyor arkadaşlar. Oturmuyor gibi üstüme. Neyse. Konumuz bu değil. Ne diyor mu kız beni? Şey elimi.
Heh. Şöyle bir yapısı var. İlk olarak şöyle elimin üzerine tokayı çıkarayım bir dakika. Şöyle elimin üzerine sürüp size şeyini göstermek istiyorum. Herhangi bir ışıltı veriyor mu? Işıltı derken ben ufak tefek böyle sim gibi bir ışıltı beklemiştim. Çok yoğun bir kıvam var bu arada. Yani ışıltıdan kastımız ne bilemedim şu anda. Neyse, yüzüme uygulayayım şu elimdekileri bir. Yani ben herhangi bir ışıltı göremedim şu anda. <laughs> Siz görebildiniz mi? Elimin üzerinde herhangi bir ışıltı yok. Yani ben sim gibi bir şey beklemiştim açıkçası. Aşırı yoğun bir kıvam var. Böyle sürmesi zor. <laughs> Bu kadar yoğun. Videonun sonuna kadar şu kıyafeti değiştirmezsem iyidir. Sinir oldum şu an. Bir dakika, şuradan aynamdan bakacağım. Yani ışıltıdan kastının... Kız yüzüme ne oldu? Işıltıdan kastı sanırım birazcık böyle parlaklık veriyor bakın. Yüzüm parlıyor. Hani ışıltıdan kastı büyük ihtimal o. Ben ışıltı deyince ne yalan söyleyeyim hani böyle bir sim gibi bir şey bekledim. Şöyle bakın yüzümü parlattı. Ama elimde bir etki çok göremedim. Yani highlighter sürmüş gibi bir parlaklık var. Güzel, hoşuma gitti bu arada. Üzerinde makyaj nasıl duruyor ona bakacağız. Şimdi fondöten süreceğim. Fondöteni kendimden sürüyorum. Yani fondöten gelmemişti. Onu da Beauty Blender'ı denemek için birlikte süreceğiz. Sert bir yapısı var ama şeyi dokusu çok güzel. Şuraya da bir su koydum bu <laughs> kasemin içine sırf gitme üşengeci. Evet. Sert bir sünger. Ben birazcık daha yumuşak bir sünger seviyorum açıkçası. Benim şu an şu arkada makyaj masasında 3 tane süngerim var. Bir tanesi bir tık daha yumuşak. O yüzden onu aslında daha çok seviyorum. Kız bu ne? Neyse. Kız makyaj hariç her şeye dadandım yani. Kameradan bakıp sürmesi zor. Şimdi hemen aynamı elime alıyorum ve süngerimi deniyorum. Bu arada bu fırçaların içerisinde fondöten fırçası da varmış ama ben genelde fondöteni Beauty Blender'la sürüyorum. Bir şey değil mi? Aşırı sert. Suya soktum, daha da sertleşti. Böyle yüzüme biri tokat atıyor sanki. Şu ses sizi rahatsız ediyor mu? Ya belki hani sert sünger sevenler varsa sevebilir ama ben birazcık daha yumuşak süngerden yanayım. Ben çok hoşlanmıyorum sert süngerden. O kadar sert ki <laughs> darbe uyguluyor şu an bana. Aa, sünger hiç beğenmedim. Evdeki süngerleri değiştiririm diye yenisini aldım. Evdekilerden beter çıktı. Ben sevmedim bunu.
Siz süngeri sert mi seviyorsunuz, yumuşak mı, yorumlara yazın. Ya böyle baktığınızda şey görünüyor ama hani ciltte çok fazla esneme yapmıyor. Ya belki de bunun mantıklısı sert olmasıdır. Sert sünger sevenler vardır. Belki makyajda daha güzel duruyordur falan filan ama ben yumuşak süngerden yanayım. Bu saçım da buraya böyle gelir önüme. Bakayım. Evet, şöyle bir dağıttım. Yani makyajı güzel dağıtıyor. O konuda bir şey yok ama biraz böyle dayak yemiş gibi hissettim şu an kendimi. Çok sert vuruyor. Şimdi ne yapalım? Maskaramızı deneyelim. Bu maskarayı çok fazla övdüler. Yani bazı insanlar BİM'e galiba önden mi gidiyor ya da ürünler önden mi geliyordur? Nedir böyle video çekiyorlar. Reels ya da TikTok'a. Orada gördüm ve yorumlarda çok övülmüştü. Ya da belki de daha önce geldi ya da mağazasından aldılar. O da olabilir. Yorumlar bununla alakalı çok olumluydu. Dışının kabı çok güzel. Ben de bir sürü maskara var gerçekten. Yani pazardan almış olduğum maskaradan tutun Maybelline markasına kadar her türlü maskara var yani. Bu paket çok tatlı. Dındırıdın, dındırıdın. Şöyle bir fırçası var. İnce bir fırça. İnce plastik bir fırça. Şöyle birazcık karıştırayım. İyice. Ya fırçaya pek bir ürün gelmiyor gibi duruyor. Biraz şöyle karıştıracağım iyice. Gerçekten ya. <laughs> Takıntılı mı ne bu kız ya? Şimdi. Ben maskara sürerken ağzım burnum çok yer değiştiriyor biliyor musunuz? Bu arada kirpik kıvırıcı, işte törpü, yüzü nemlendirmek için ismini tam hatırlamıyorum. Böyle nem su fışkırtan mı denir? Buhar yapan bir zımbırtı falan da vardı. Güzel şeyler vardı bu hafta bence. Giderseniz onlara da bakabilirsiniz. Yani bir şey kalmış mıdır bilmiyorum. Maskara çok iyi bakın. Bakın ilk katta herhangi bir yapışma, bir ağırlık yapmadı. Çok güzel ayırıyor. Sadece yeni olduğu için biraz ürün almak zor oluyor. Şimdi ilk katta bu şekilde. İlk katını beğendim. Durun ikinci katı sürmüyoruz. Diğer kirpiğime de süreyim. Dur kız, yapamadım. Ağzım bunu bu kadar çok yer değiştiriyor ki maskara sürerken. Beğendim maskarayı bakın. Kamerada ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Şöyle birazcık daha gireyim mi içine?
Bence güzel. Şimdi iyice bir kurusun. Daha sonra ikinci katı sürelim. Ay. O sırada ben size şeyi göstereyim. Şu setin içindekileri göstereyim. Çok tatlı böyle seyahat boyu. Bunu açıp baktım bu arada. Denemedim ama baktım sadece ya, merak ettim. Şöyle. Ya başka rengi olsa birazcık daha güzel olabilirdi ama bu renkleri yakalayabildim. İçerisinde neler vardı söyleyeyim. Pudra fırçası, fondöten fırçası, gölgelendirme, dağıtma ve kontür fırçası olmak üzere. Şöyle tatile giderken falan aşırı tatlı olur bence. Diğerleri de ay, çok küçükler. Bunları da birazdan deneyeceğiz far sürerek. Şöyle. Bence çok şirinler. Şu kadar bir şey at çantana git. Çok tatlı. Şimdi bir tanesiyle, yani aslında bunların içerisinde şey yok. Allık yok ama ben bunu allık deneyeceğim. Sırf denemek için. Allığım ne kadar çok tozlu. Normalde bu kadar tozmaz. Kız bu çok büyük oldu allık için. Deyip de asla allık gelmemiş ama. Ürünü alamadım. Şey çok güzel. Yumuşak, güzel. Fırçayı beğendim. Çok tatlı. Tabii yani amacı dışında kullanmamazsak daha iyi. Ya ben fondöteni bununla kullanmamak için aslında allık deniyorum. Ben ne zaman işten gelip de bak mesela işten gelip de video çeksem beynimi işte bırakıyorum galiba ki ne dediğimi anlaşamıyorum. Ne dediğimi anlaşılmıyor. Konuşmuyorum ya. Konuşmadan mı devam etsem ürünlere? Beğendim. Ay huylandım ama. Bakın güzel dağıtıyor. Makyaj fırçaları güzel. Bir tık beni huylandırdı. Şimdi maskaramın ikinci katını sürüyorum. Keşke öncesinde far fırçasıyla da far sürseydik. Neyse olsun. Bir tık, bir tık. Bir tık, bir tık yani. Bir tık değil, daha kötü. Bir yerimde saç var ve huylandırıyor beni. Bak şuramda. Tamam. İkinci katı sürdüğümdeki rezalet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama topak topak oldu ve gözümün şu dip kısımları bayağı simsiyah oldu. Birbirine yapıştı. İkinci kat sanırım olmuyor. Şuna da deniyorum.
Ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama ikinci katta gerçekten kötü yaptı. Topak topak oldu. Step 1, step 2 diyor. Fırça ikili değil ki, tekli. Şöyle bir şey var burasında. Beğenmedim. Yani ilkinde beğenmiştim ama şu an beğenmedim. Yani tek katta güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. Şimdi fırçalarla bir de far süreceğiz. Bir de far fırçasını deneyelim. Diğer fırçayı beğendim ya. Ben bununla allık sürebilirim bu arada gerçekten. Kız bu ne giydim ben ya? Gerçekten ne giydim? Şununla şöyle bir tabi maskaradan önce yapsaydık bu işi çok daha güzel olurdu. Gidip de en görünmeyen rengi seçmeme kaç puan veriyorsunuz? Birazcık şeyler dökülüyor galiba. Tüyleri. Ya ben birazcık daha farın detayını değil de fırçanın sürümünü göstermek istedim ama fırça gerçekten yumuşak ve çok tatlı oluyor. Fırçaları da çok beğendim. Gerçekten fırçalar da güzel. Ben mesela tatile giderken falan bunu böyle götürürüm. Bir de yanına beauty blender aldık mı? Her şeyimi bununla kullanırım yani. Aynası da var. Yarım saattir niye uğraşıyorsan bak ayna burada bak. Ne kadar güzel. Güzel oldu, beğendim. Son olarak makyaj sabitleme suyumuz var. Benim şu anda Beaulis'in yanlış hatırlamıyorsam bir makyaj sabitleme suyu var. O güzel, fena değil. Onun öncesinde bir tane almıştım. Onu hiç beğenmedim ya. Yüzüm böyle çok sertleştirdi, kazık gibi yaptı. Şimdi ona bakacağız. Şimdi bakayım nasıl fıslatıyor. Piu piu. Üstüm başım battı. Birazcık şey... Heh, tamam. Ona priz var orada, doğru. Şimdi yüzüme sıkıyorum. Aa, yüzüme gelmiyor ki. Güzel. Ama biraz şişesi büyük sanki mesela. Ben bunu ne zaman bitiririm? Senelerce kullanırım. Biraz şey... Çok böyle yoğun yoğun fıslatıyor. Bakar mısınız? Akıyor mesela. Birazcık daha böyle ince ve seyrek fıslatsa çok daha iyi olur. Tek bir deliği var, oradan fıslatıyor. Biraz sanki fazla. Durun bir dakika. Şöyle. Yüzümü bir kurutayım.
Bakın bunda o etki yok. Güzel. Şimdi ben size ürünlerin fiyatlarını tek tek söyleyeyim mi? Makyaj spreyi 99 liraymış. Makyaj süngeri 32,5. Maskara 129 lira. Işıltılı makyaj bazı 159 lira. Sonrasında bir sorun oldu. Fırçaları okutamamışlardı. Makyaj fırçaları da 130 lira. Makyaj fırçaları Trendyol'da da bu arada aynı fiyat. Ben favorilerime baktım. Herhangi bir değişiklik yok. Ben genel olarak beğendim aslında. Maskara da çok güzel. Yani ilk kullanımda güzel. İkincisi birazcık topaklanabiliyor. Video editleyene kadar herhangi bir akma falan yaparsa aşağıya yazmış olurum zaten. Buraya bir yere yazmış olurum. Çünkü geçen seferki yine Golden Rose markasının bir maskarasıydı. Videoda beğendim. Yanlış hatırlamıyorsam. Sonrasında bir göz altlarıma falan bayağı bir akma yaptı. Onun haricinde makyaj temizleme suyunu da şu anlık beğendim. Herhangi böyle bir yüzümü germe falan yapmadı. Makyaj bazına gelirsek, yani makyaj bazı sıktığım için hani makyajda ekstra bir ışıltı oldu mu? Olmadı. Yani çok bir fark göremedim aslında. Yani makyaj bazının bir etkisi yok gibi. Ben birazcık daha böyle alttan artık makyajın alttan böyle ışıl ışıl duracak diye düşündüm. Bu sadece galiba aydınlık vermek için. Mesela bunu makyajdan sonra buralara falan sürüp böyle eyeliner niyetine hafif de parlatabiliriz. Mesela öyle denesek. Bir de öyle deneyelim. Şimdi şöyle küçücük aldım. Ya da şöyle burnuma şey yapayım. Bakın. Bence makyaj altına değil de makyaj üzerine eyeliner ne kız? Highlighter niyetine sürülebilir. Ne diyorsunuz? Mantıklı mı? Bence mantıklı. Şu saçım da her yerden çıkmazsa çatlar. Kız dur ayol. Bak. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu makyaj altı bazı değil de şey olarak kullanırım. Yani kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama bir parlaklık verdi. Mesela burnumun ucuna birazcık daha yoğun sürdüm. Bakın parlıyor. Şuraya birazcık daha şöyle pıt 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 pıt. Makyaj altı bazını ben bence böyle kullanırım diye düşünüyorum şu anda. Tüm ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Genel olarak beğendim. Bir tek sünger birazcık bana sert geldi ama dediğim gibi belki de süngerin sert olması gerekiyordur. Ben yumuşak seviyorum. Onun haricinde çok beğenmem dediğim, kötü dediğim bir ürün olmadı. Bence başarılıydı bu makyaj malzemeleri. Daha sonra böyle makyaj malzemeleri gelirse çekmeye de devam edeceğim. Ruj alabilseydik güzel olacaktı ama dediğim gibi gloss almak istemedim. Ruju da bulamadım. Gelmemişti ruj. Elimin her yeri primer şu anda. Video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Umarım severek sıkılmadan izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizi. Hoşçakalın. Bay bay.